Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun konusu girişimcilerin ilk başta yapması gerekenlerden bir tanesi nedir? Bu girişimcilerin ya da iş yeri açanların da yapması gerekenlerden bir tanesi. Nedir bu? İlk başlarda satacağınız ürünün veya vereceğiniz hizmetin hedef kitlesi. Hedef kitlesini belirlemek. Bunu arkadaşlar nasıl belirleyeceğiz? Nasıl bir hedef kitlesine hitap edeceğiz? Bu hedef kitlesi pastanın büyüklüğünü mü oluşturuyor? Ondan sonra bu hedef kitlesinden sonra amacımız daha mı büyümek gibi gibi cümlelerden bahsedeceğiz. Hedef kitlesi neden önemli? Şimdi arkadaşlar bildiğiniz üzere ilk başta kurulan bir işletmenin bir ürünü çıkmak üzere ve bu ürünü neye göre çıkartacak ve neye göre işlem yapacak? Yani en düşük minimum seviyedeki bir ürünü bir kesime tattıracak ya da bir kesime baktıracak. O kesimden sonra ürünü geliştirecek ve devam edecek. Sistem bu şekilde ilerliyor. Dolayısıyla ilk dükkan açacaklar için de bu geçerli. Fiziki dükkan açacaklar için de geçerli. E-ticaret yapacak olan için de geçerli. Girişimciler için de, dijital bir iş yapacak olan için de geçerli. Hedef kitle. Hedef kitle çok önemli. Siz şimdi bir ürün yaptınız. Hedef kitleniz, atıyoruz, rastgele konuşuyoruz. 15 ile 20 yaş arasındaki gençleri hedefliyorsunuz ve ona göre bir ürün yaptınız. 30 yaşındaki bir kişi bu ürünü almayacaktır. Dolayısıyla siz sosyal medyadan ya da Google'dan ya da ulaşabileceğiniz bir yerlerden 30 yaş üstüne ulaştığınız zaman ya da 25 yaş üzerine ulaştığınız zaman bunu almayacaklar. Ne olacak? Sizin hedef kitleniz burada o yaş aralarındaki bir kimseler olacak. Diğer bir şey yapalım. Kadınları hedefliyorsunuz. Yine burada da çıkartacağınız ürün kadınları hedefliyorsa yine hedefimiz kadın kitlesi olacak. Bu kadın kitlesine ulaşmak için zaten sosyal medyadan ya da Google Ads'ten orada reklam verdiğimiz zaman hedef kitlemizi kadın olarak seçiyoruz. Yapacağımız bütün işlemleri kadınların bulunduğu zamana göre ayarlıyoruz. Yani kadınların bulunduğu mekanı ve zamana göre. Yani kadınlar nerede en çok bulunur, nerede daha çok kadın vardır, nasıl ulaşabileceğiniz bu şekilde tasarlıyoruz.